Merhaba. Hoş geldiniz çocuklar. Ali Bey.
Başkanım merhaba.
Merhaba.
Başkanım, Grup Başkan Vekilimiz.
Merhaba. Sayın Başkan, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şifa arıyoruz, diliyoruz. 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depremi. 9 Şubat Ramazan ayının başlangıcı. Şimdiden bayrağımıza maalesef İlkadım ilçemizde güzel bir hayvan yaşam alanı oluşturuyoruz. Daha önce bir hayvanlarımızı kabule başlamıştık. Ancak bu işin paydaşları olan veterinerlik hekim odamızın önerileri, üniversitede veterinerlik fakültesinin deki hocalarımızın önerileriyle yeniden bir düzenleme yapıyoruz şu anda. Padok sayılarını artırdık. Bir tane büyük padoğumuzu bitirdik. Hayata geçiriyoruz. Sundurmalarıyla, işte köpeklerimizin rahat edeceği kulübelerle, efendim işte taş parkeyle donatıyoruz her tarafı. Yani bölgede örnek bir hayvan yaşam alanı hazırlıyoruz şu anda. İnşallah yakın zamanda tamamı 7 padoktan oluşan hayvan yaşam alanımızı tamamlamış olacağız. Ve hayvanlarımızı orada bakacağız. Hem vatandaşlarımızın can güvenliğini, onların huzur içinde, çocuklarımızın huzur içinde sokakta bulunmalarını temin edeceğiz. Hem hayvanlarımızın sokakta aç, sefil, perişan olmalarını onları engellemiş olacağız. Onlara bakacağız en iyi şekilde inşallah. Aynı yerde. Tabii tabii aynı yerde.
Başkanım herhalde kaçıyorlardı ama.
Yo, onları yükselttik. Aynı zamanda hem rüzgardan, soğuktan etkilenmesinler diye 2 metre yüksekliğinde de bir sac levhayla da ayrıca bütün padokları kapladık. Hayvanlarımız soğuktan korunsunlar diye gerçekten çok korunaklı, çok güvenli, hayvanlarımızın rahat edeceği örnek bir hayvan yaşamı olacak, alanı olacak inşallah. Biliyorsunuz bunların tahlilleri neden kaynaklandı ölümleriyle ilgili. Biliyorsunuz çok spekülasyon yapıldı. Bazıları dedi ki kurşunlandı, bazıları dedi ki zehirlendi. Öyle bir şey olmadığı bu tahlil sonuçlarının tetkikinde çıktı. Köpeklerin ölümü doğal ölüm, ancak orada bulunması, orada çöp konteynerinin içinde bırakılması hiçbirimizin kabul edemeyeceği bir olaydı. Bundan sonra bu tür şeylere mahal vermemek için hayvan yaşam alanımızda en iyi şekilde hazırladık. Bütün vatandaşlarımızdan, hayvanseverlerimizden istirhamımız, hayvanlarımız sokakta huzur bulmuyorlar.
Hayvanlarımız sokakta aç, sefil kalıyorlar. Soğukta, yağmur altında kalıyorlar. Biz şimdi kendi hayvan yaşam alanımızda, kuru mekanlarda onları en iyi şekilde besleyerek onlara bakacağız. Bize yardımcı olsunlar. Sokaktaki hayvanlarımızı kurtararak yaşam alanımıza hep birlikte hayvanseverlerle birlikte oraya transfer edelim diye onlara bir çağrıda bulunmak istiyorum. 4 tanesi bizim hayvanlardan, 4 tanesi bizim hayvan barınağından görünüyor daha önce kayıtları. Ama 5 tanesi hayvan barınağımızla hiç ilgisi yok. Bir tanesi farklı bir ilçeden, Atakum'dan. Bir tanesi farklı, daha farklı ilçeden. Dolayısıyla tabii ki ne olursa olsun, hayvanımızın ölüsü de olsa bunların gömülmesi vesaire her şey bir prosedüre bağlı. En iyi şekilde yapılması lazım. Gerekli tedbirleri aldık.
Teşekkür ederim.
Evet.